Beni çocuğumdan, çocuğumu babasından ayırmayın, ne olur, diye feryat etti. Hiç mi vicdanınız yok sizin? Yenge birden sendeledi. Yenge, yengeciğim, iyi misin? Diye seslendi Selin, telaşla yanına koşarak. Kadın kalbini tutuyordu. Kalbim, kalbim, diye inledi. Hemen koluna girip oturttular. Tamam, yavaş. Gel, şöyle otur yengeciğim, dedi Selin. Gözleri endişeyle dolmuştu. Yenge derin bir nefes aldı. Yüzünde tuhaf bir mutluluk belirdi. Çok mutlu oldum, dedi kısık bir sesle. Ardından göz ucuyla baktı. Sen, yoksa mutfağa gitmekten korkuyor musun? Bir an durakladı Ceylan. Kabus görmüşsün ya, diye geçiştirdi. Yok, korkmuyorum. Ben şimdi gideceğim. Sen bir şey istiyor musun? Ama içinde fırtınalar kopuyordu. Korkuyorum. Hem de canımdan can gidiyor gibi. Ama sana söyleyemiyorum işte. Karım. Sonra annesine döndü. Gözleri dolu doluydu. Her şey yoluna girdi çok şükür. Anneciğim, beni bir tek sen anlıyorsun. Hep yanımda oldun, bütün acılarıma ortak oldun. Şimdi bana çare oluyorsun. Sana ne kadar teşekkür etsem az. İyi ki varsın anneciğim, iyi ki varsın. Annesi kızının ellerini tuttu. Gözlerinin içine baktı. Benim güzel kalpli kızım. Kalbinin kanadığını, canının sıkkın olduğunu görüyorum. Eğer yanılıyorsam, seni hiç tanımamışım demektir. Ceylan'ın gözleri doldu. Haklısın desem, anlatsam, dünya senin olacak biliyorum. Ama söylersem bebeğimize zarar verecekler. Kadın son bir kez sordu. Ceylan, anlatacak mısın, yoksa ben yanılıyor muyum? Ceylan başını eğdi, dudakları titredi. Evet, yanılıyorsun.